Merhabalar. Birkaç istek üzerine grafik performans ayarları rehberi çekmeye karar verdim. Önce oyun içi ayarlar hakkında konuşacağız biraz. Grafikleri nasıl kullanıyorum falan diye. Ondan sonrasında da bilgisayarınızda yapmanız gereken birkaç ayar var. Bunların üzerinde de konuşacağız. Şimdi isterseniz bir geçelim. Display'den başlayalım. Display aslında bir tercih meselesi. Benim 120 refresh rate'im olduğu için biraz bilgisayarım ortalama bilgisayar. Çok iyi bir bilgisayar değil, 144 bile değil. O yüzden ya tabii 60 olarak kullananlar da var da onlara buradan selam olsun. Bordo bereliler. O yüzden bir tık kurcalamam gerekiyordu. Bir de laptop oynuyorum. O yüzden bayağı bir kurcaladım bu grafik ayarlarını. Şimdi aspect ratio, bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Fakat en fazla kullanılan 4:2 16. Ben 16:10'a daha rahat görüyordum. O yüzden 16:10'u tercih ettim. Bu tamamen tercih meselesi. Bunu kesinlikle kapatmanız gerekiyor. Yoksa FPS'inizi fazla, bayağı fazla düşürüyor. FPS limit. Bunu da açmanızı çok tavsiye etmem. Ama dilerseniz de açabilirsiniz. Ama açmayın yani, öyle söyleyeyim size. Ve bu da FPS'inizi düşürüyor çünkü. Şimdi bunu görüş alanınız 84 kullanabilirsiniz. 90 kullanabilirsiniz. 83 kullanabilirsiniz. 85 kullananlar da var. Bu civarlarda kullanabilirsiniz. Ben 90 kullanıyorum. Komple tüm görüş alanım daha büyük olsun, daha fazla görebileyim diye. Fakat 86 kullanmayın. 86 kullandığınızda görüş alanınız çok daralıyor ve adamları artık göremiyorsunuz. Bu bir oyun oynarken dezavantaja bulunuyor. Bunlar çok önemli değil. Brightness bu da dilerseniz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ayrı bir ayarı. Grafik ayarlarına geldiğimizde burası çok önemli. Öncelikle custom seçmeniz gerekiyor ayarları yapmanız için. Texture Quality, eğer bilgisayarınız iyi değilse FPS'iniz düşmesin diye bunu low'da kullanmanız lazım. Detaylar o kadar önemli değil. Yani bir tık detaylı gösteriyor. Bu da önemli değil. Bu da uzağa detaylı gösteriyor. Fakat normalde bunu 16x'te kullandığınızda FPS'iniz biraz daha artabilir. Çok çok büyük bir fark yok demedim ama şöyle bir durum var. Ben 16x kullandığımda eğimimde bir sıkıntı oluyordu. Yani normalde mouse'umu atıyorum 10 santim çeviriyorsam 15 santim çevirmem gerekiyordu. Garip bir durum vardı. Bir de takılmalar oluyordu. O yüzden lineere aldım ama normalde böyle bir şey olmaması lazım. Kişisel tercihimden dolayı çok kişi de lineer kullanıyor. QD Quality, bunu yüksek kullandığınız zaman adamları vurmanız daha kolay oluyor. Çünkü adamın kafasına daha rahat mermi sıktığınızda direkt kafasına gittiğini görebiliyorsunuz. Bu da ileriye bir tık detay oluyor, öyle söyleyebilirim. Fakat bu FPS'imi düşürüyor. Özellikle ADS aldığım zaman FPS'imde düşmeler oluyordu. ADS kapatıp açtığım zaman da. O yüzden ben bunu düşük kullanıyorum.
Shading ve Shadow Quality medium kullanıyorum. Özellikle Shadow'da bunu medium kullanmamın sebebi eğer adam geliyorsa size öncesinde gölge görebiliyorsunuz. Low kullandığınızda bu olmuyor. Medium'da görebiliyorsunuz. High yapmanıza gerek yok. High yapınca biraz karmaşık oluyor görüntü ayarlarında. Bunu low kullanıyorum. Bunlar çok önemli ayarlar değil. Bunu yüksek kullandığınızda gene dediğim gibi FPS'iniz tekrardan düşüyor. Bunları da off kullanıyorum. Bu şekilde. Anti-aliasing'i açıp FXAA da kullanabilirsiniz ama ben off kullanmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi aim'imi de çok hafif etkiliyor bunlar. O yüzden çok kullanmıyorum. Kontrol ayarları bunlar şu şekilde şu anda. Şimdi grafik ayarlarında oyun içi ayarlar bunlardır. Bu şekilde kullanıyorum. Bir de oyun dışı ayarlara geçelim.
Evet, ikinci olarak oyunun üstüne gelin. Ben Rainbow Six Siege kısa yolunda oynuyorum. Sağ tık basın. Özellikler kısmını açın. Burada uyumluluk yerine gidin. Uyumlulukta önce tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırakın deyin. Bunu yapmanız gerekli. Çünkü bazen oyunda takılmalar falan olabiliyor. Bunu devre dışı bıraktığınızda öyle bir sorun olmaz. Yüksek input gibi oluyor, öyle söyleyeyim. Yüksek DPI ölçeklendirmesi geçersiz kılma. Bunda da şunu tik yapın. Ondan sonra tamam deyin, uygula deyin. Ben de şu an böyle olduğu için yapmıyorum. Sonrasında Nvidia ayarları var. Eğer Nvidia kullanırsanız ki çoğunuz muhtemelen onu kullanıyor. NV yazdığınızda gelin muhtemelen. Nvidia kontrol paneline gelin. Burada öncelikle görüntü ayarlarında şunu gelişmiş 3D görüntü ayarlarını kullanın seçin. Sonrasında performansa çekin. Ben eskiden kalitede oynuyordum. Kalitede oynayınca biraz şeyiniz artabiliyor. FPS'iniz artabiliyor. Fakat yani adam vurmakta falan çok zorlanıyorsunuz. Ben eskiden böyle oynadığımda kötü oluyordu. Sonra 3D ayarlarının yönetilmesine geldiğinizde genel ayarlar var ve program ayarları var. Eğer sadece Rainbow Six Siege için yapmayacaksınız, hepsi için yapacaksanız genel ayarlardan yapabilirsiniz ama ben program ayarlarını kullanmanızı tercih ederim. Rainbow Six Siege için yapmak için. Konuşamıyorum, pardon. Burada da işte Vulkan'da oynuyorsanız Vulkan'ı seçebilirsiniz. Rainbow Six Siege seçebilirsiniz. Ben Rainbow Six Siege'de oynadığım için, Vulkan'da oynamadığım için Rainbow Six Siege seçiyorum. Sonra burada ilk olarak entegre grafiği seçmeyin. Yüksek performanslı seçin. Ya da genel ayarlarda hangisi ise muhtemelen yüksek performanslı yatar bu. Sonrasında burada önemli olan doku süzme kalitesi yüksek performans olması gerekiyor. Bayağı önemli. Zaten kendisinde entegre olan da bu. Sonrasında Direkt hepsini tek tek söylemeyeyim. Hatta bakabilirsiniz. Şu şekilde şu siyah olan yani yerler. Bu şekilde kullanıyorum. Çok daha iyi oluyor. Hepsini denedim. Burada da normal grafik kartınız olabilir ya da farklı bir grafik kartı olabilir. Onu seçebilirsiniz. Ama sadece bende 1650 Ti var. Bir de kendi Intel'in işlemcisi ekran kartı var. Ama tabii ki de onu kullanmıyorum. Bunda da mesela ekran kartı sorunu yaşıyorsanız bazen normal istediğiniz ekran kartıyla açmayabiliyor oyunu. Bunu ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla sorunuz varsa yardımcı olabilirim. Ha, bir de şey gösterebilirim. Sadece bu ekranla ilgili değil çok ama atıyorum FPS'inizde sorunuz var. Bilgisayarınız yavaşladı gittikçe oyun oynarken. Burada çalıştığı dosyalarından kaynaklanıyor olabilir. Yani prefetch ve şey dosyalarından. Temp dosyalarından atıyorum prefetch dosyasına gelip tamam deyip burada şu dosyaları şöyle bayağı bir dosya var bakın. Şu an mouse kullanmadığım için biraz zor oluyor. Özelliklere gelip yanlış söyledim pardon. Özelliklerden çıktı. Sile gelip burada bunu tüm geçerli ögeler için yaptım. Atla deyip bundan sonra silebilirsiniz bu şekilde. Aynısını temp dosyaları için de yapabilirsiniz. Burada önemli hiçbir şey silmiyor. O yüzden bir problem yok. Burada da aynısını yapabilirsiniz. Sil deyip sonra atla deyip bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.